Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Düşük Elo'dan hızlıca nasıl çıkarsınız serisinin yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim ve uzun bir aradan sonra Senna ile birlikteyim. Senna şu an çok popüler ve kazanmanıza yardımcı olabilecek bir karakter düşük Elo'da. Seriye ilk başladığımızda yine Senna'yı önermiştik. Ee, ama daha sonrasında Nerf yedi falan filan, yeni şampiyonlar meta'ya girdi, Jarpçu derken Senna tekrardan popüler oldu ve çok çok güzel bir durumda. Şiddetle de tavsiye ediyorum. Ee, tabii daha sonrasında yani sezon değişiklikleriyle birlikte, sezon üç değişiklikleriyle birlikte Senna daha da kuvvetli olabilir.
Sessiz kalma hakkına sahipsin. Hakkına sahip çık derim.
Çünkü totem kırmak çok önemli bir hale gelecek oyunda. Bol bol totem kırabileceksiniz. Aldığı başlangıç eşyası Omura kılıcı sebebiyle hem uzun hem de çok fazla performans veriyor.
Bu kadar çabuk itiraf etmeni beklemiyordum.
Ana ürününüz yine ayağı çabuk. Farklı farklı ürünler de gördüm. İşte ölümcül tempo ile oynayanı da gördüm. Öyle de oynadık. İşte buzul takviyesiyle oynayanı da gördük. O pek etkili olmuyordu ama yine fena değildi. İşte W tutturabilmenize bakıyordu tamamen. Gibi gibi. Ama şu an bence en avantajlısı her türlü ayağı çabuk. O yüzden onunla oynamanızı şiddetle öneriyorum. Tamamıyla e, çoğunluğun tercih ettiği ürünleri tercih ettim. Kendim ayrı bir ürün dizilimi hazırlamadım. Bunu da hatırlatmış olayım. Devam edelim bakalım koridorumuza. Miss Fortune <laughs> ve Veigar ikilisi. Veigar'ın da üzerinde support eşyası yok. Doran yüzüğü var. Bu bizim için artı. Adamlar totemsiz oynayacaklar. Ama bir yerde de eksisi var. Bunu ormancının cezalandırabilmesi gerekiyor. Bizim nişancı niye vurmuyor?
Bu silahtan daha büyük
Üzerinde zaten tutuşturu var. Oo, rünler de başlı başına yanlış. Yanmışız ki. Yandık yine yandık dostlar. Yandık yine yandık.
Geride mi kaldın? Çığlıklarını takip et.
Adamın da elektrik veri patladı. Oh, diğeri de kara hasatı aldı. Bizimkinin minyonlarla işi yok zaten. Minyon alamıyor daha. <laughs> Totemimizi yerleştirelim bakalım.
Her atışı hissediyorum.
Al. Saçma sapan oynadım. Oto atak artı W yapacaktım. Onu da yapamadım.
En
Koridoru güzel bir şekilde pushlamayı başardık. Hmm, rakip jungle burada.
Korku bir rüzgar gibi ruhuna işler.
What? Bir de Miss Fortune öldük. Adamın Q'su bana sekti muhtemelen. Seken atıştır bu değil mi? Çifte vuruş aynen.
Canımı kurtarmak için savaş.
Bizim nişancıyı ben çözemedim. Gerçekten çözemedim. Adamın üzerinde tutuşturu falan var. Tutuşturla birlikte oynuyor. Aa, ağlayacağım. Gerçekten ağlayacağım. Bizim Zed oynayacak çocuk swap atalım dedi üst koridorla. Bunlar üst koridorla swap attılar. Jungle'daki çocuk da dedi ki biz seninle swap atalım. Attılar. En son manzara bu. Caitlyn bot lane'e geldi yani.
Öldüğüm duvarlar yıkılabilir.
Ah. Yani gerçekten şu adam ve şu adam arasında dağlar kadar fark oldu.
Tıpkı benim.
İşte düşük elo'nun da dezavantajı, yapacak bir şey yok. Buna rağmen bu oyunu taşıyacağız ve bu oyunu kazanacağız. Tamam mı? Hadi bakalım. Diyeceksiniz arkadaş nasıl kazanırsın? Senna'ma o kadar güveniyorum. Senna'ma da güvenmek geçtim, karaktere güveniyorum yani.
Eğer bir şey senin suçun yok.
Adam hiç bilmiyor minyon kesmeyi bu arada. Sıfır. Tam, tam isteyeceğimiz düşük elo. Bak bak. <laughs>
Ölüm yara açmaz.
Normalde ilk base'de yirmi stack olabilirsek ne ala. Ee, ama bunu hiçbir şekilde başaramadım. Abicim minyon kes, minyon Caitlyn. Alo. Hiç minyon alamıyor adam. <laughs>
Bir eli tutmak, silah tutmaktan daha.
En sonunda o da sinirlendi. Ya bu nasıl minyon kesmek arkadaş? <laughs> Oo, Caitlyn'e bak. Hareketler hareketler.
Emin olmak için iki kere öldür.
Normalde şunu yaptığımda yanındaki adam böyle az buçuk biliyor olsa nasıl cezalarını keseriz var ya.
Silahımı doğrulttuğum yerde durma.
Hop. Ne, ne yapmamı istiyor ki adam? Anla, anlayamadım yani. Bak burada da adam var. Bak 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 hareketlere bak.
Savaş ruha gölge.
Neyse en azından skor geldi. Skoru alamasak üzerdi.
Bir yere mi gidiyoruz?
Adamın sıçrası tatsız oldu.
Kimse karanlıktan korkmamalı.
Şöyle bir kurabiyemiz daha yiyelim.
Canlı ya da ölü hepsini kurtarmak için geldim.
Burada bayılsaydım çok üzerdi beni. Skor çıkartamıyoruz asla ya. Çok şanslılar, bizim çok şanssızız. Anlayamıyorum yani. Da bu çocuk ölür. Yani bu çocuğun bu canvarıyla durması bizim için dezavantaj.
O kadar gürültülü ki.
Burayı pushlamasına yardımcı olalım. Bunlara vurursam minyonlar bende kalır. Güzel. otuz yük. Kuleye de vurmak istiyoruz. Bizdeki cesarete bak.
Lucian yitip gitti Oysa sadece değişti.
Vurma şekline bak. Abi bari buraya kadar geldik, şeyi alsaydık. Plate alsaydık. İki tane vurup çıkıyoruz yani şu an. Adamın ilk eşyası çizme falan Caitlyn'e. Oh, tam tam mükemmel mükemmel. Tam istediğimiz senaryo. Şimdi burada atiklik çizmesini tamamlamalık bir durum olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu adamın E'si bizim için çok da büyük tehdit değil. Ama çizmeyi yine de tamamlayalım.
Kimse bana kolay olacağını
Erkenler elimize gelmesi lazım. Tarayıcımızı da alalım. Bu şekilde devam.
Yoksa çoktan ölmüştüm.
Takım ne alemde? Zed'imiz çok çok üstün. Güzel. Ee, aha Zed'le Akali yer değil. Abi bu nasıl bir oyun ya? Top lane'de her şey kafa kafaya. Bakalım neler yaşanacak bu oyunda. Çok merak ediyorum.
Ölümden korkma.
Oh, şurada da bir yükümüz var.
Bir kere zaten öldüm.
otuz iki yük verdik. Top'taki adam cacık. Normalde bu dakikada ölmezsiniz Illo'ya, Akali ile.
Eğer sadece fırtınalı havada bakıyorsan, ufuk hep karanlık görünür.
Şurayı da bir kontrol ediverelim.
Damarlarımda hala kan var ama asla eskisi gibi olmuyor. Ölüm söz konusu olunca aynı.
Güzel. Hiç ultimi kullanmak istemedim bu senaryo için.
Yaşayanlara, ölülere.
Biz alacağımızı aldık. Senna'nın support olduğuna emin miyiz diyenler var hocam. E, imkansızdan skor çıkarttık.
Kabuslarımı hatırlıyorum.
Ee, inşallah bu oyunu kazanabileceğiz yani. Şu an birazcık içim korkmuyor değil.
Asla kesemiyor minyon. Adamın benim için gelip
Karanlıkta hapsolanlar ışığa
sadece E atması. Ay kötü attım yeteneği. Burası çok sıkıntı. Aman abi benim hata yapma lüksüm yok.
Tuzak mı? Ne tuzağı? Hazır.
Kim ikiledi hocam? İlloi mi? Hmm, anladım hocam. Diyorlar ki işleri zorlaştıralım. Bu kadar kolay olmasın. Peki zorlaştıralım. Hadi bakalım neler yaşanacak.
Cehennem peşinden. Düşman. Kusursuz atış.
Çok iyi bu arada. Aa, efsane iyi hatta.
Öyle bir seçeneğin yok.
Diyorum ya yanında böyle aklı başında bir adam olsa üf, bizim koridorda terör estiririz. Ultim olsa biraz önce çok güzel skor alırdık. Ben Miss Fortune skorunu alabiliriz diye düşündüm. Adam şifasını kullandı. Yapabilecek bir şey yok o kadarına. Şuraya tekrardan totemimizi atalım. Yarın yok gibi geliyor ya bir de buraya. E, yürümeye devam ediyor. Hiç bakmıyor. Aa diyor bunlar tamam.
Hala sudan konuşmak için eğitim almadım.
Oh ucuz atlattık. Aferin sana Caitlyn. Aferin vallahi. Bunu takdir ederim. Yiğit <laughs> hakkını yeme. Öldüremeseydi çok üzülürdüm. Burada bu skorun gelmesi gerekiyordu. Hatta birazcık daha durabiliriz bence. Ah menzilim yetmedi.
Fazla yaklaştın.
Ah çok güzel.
Siz düşmanım.
Adamın bir anda oynayacağı tuttu ha. Garip. Ah plate altına yetişemedim. Benden önce gitti vurdu kuleye ya. Eminim ki bunu da bilmiyordur ha plate altı <laughs> muhabbetini.
Bu silahı uzlaşmak için taşımıyorum.
Ölmeyelim buraya.
Lan kaçma vakti. Bedavadan ekmek olmayalım. iki buçuk K paramız var. Şimdiden elli yedi stack'iz. Başta hiç stack alamamıştık. O kadar rahat topladık ki. seksen stack'ten sonra zaten karakter açılıyor demiştim sizlere. seksen stack'e kadar birazcık diş sıkacağız. Bu arkadaş artı bu arkadaş gelmeli elimize. Ee, daha sonrasında kararmaya yöneleceğiz. Kararma bizim core eşyamız olacak. Hadi bakalım. Durumlar güzel. Kararma, bombardıman, ebedi, bir de ağır yara eşyası aldık mı tamamdır. Öteki türlü ağır yara almadan bu devrilmeyecek. Yasuo'da da var yan çalma. Miss Fortune'da kararma build yapıyor muhtemelen. Nerflenen kararmayla oynasınlar bakalım. Biz de aynı şekilde gerçi kararmayla oynuyor adamlara laf ediyoruz ama çok güzel. Başka totem var mı? Yok. Ben şöyle bir orta koridora doğru gitmek istiyorum. O Yasuo'yu bence ben kesebilirim. Aa, burada misafirimiz var. Bu arada aklınızda bulunsun. Q'larınız e, ve oto ataklarınız Yasuo'nun duvarından geçiyor. Senna için geçerli bu sadece.
Acıya köle ol. Burada işim bittiğinde ölmek kolay gelecek.
Yasuo'nun shutdown'u bende kalsa daha tatlı olabilirdi de. Yapacak bir şey yok. Buna da şükür diyoruz. Umuyorum burada görüşleri yoktur. Şu Blue'yu ufaktan dızlayıp
Onlar için geldiysen önce beni geçeceksin. Artık değil.
diyelim. Erkenden base atmaya hiç gerek yok.
İnsanların namlunun ucunda olduğu. Sadece ölüysen şanslısın.
Ay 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 mükemmeldi Miss Fortune'un sıçrası. Gene denedi burada, sıçra oto atak çıkartabilirim sandı. Şey yapmak istedi. E, oto atak animasyonu bozmak istedi falan. İptal edip tekrar oto atak çıkartmak istedi de. Ölme eşeğim ölme.
Uzakta olmamak güzel.
Şu Caitlyn bile beş bir oldu yani, tutuşturulu Caitlyn. What? Totem var burada. Ha, aynen. Ben hemen şunu da alayım. yetmiş dörtteyiz. Harika. Orman kaynaklarına çöküyoruz rakibin. Viego A F K galiba. Bu arada bir ve birde Yasuo'yu kesebilirim diye düşünüyorum.
Senin suçun yok. Buna fazlasıyla tanık oldum. Ama yine de gözlerini kaçırma. Dayanabilir.
Kaçamazsın Lol'cim. O iş yaş. İş yaş.
Karanlık karanlığa.
Bizim için oyun bitti. seksen iki siteyiz. Daha yani dakika on altıya geliyor. Canavar. İşte düşük elo'nun ilacı. Gerçekten öyle. Kararmamız da bitti. Cebimizi aldık. Bir adet Pink Ward. on bir level olmayı başarmışız. Yani Miss Fortune'la Veigar ne kadar iyi durumda başlamışlardı. Hikaye oldular.
Yerle bir olduğunda aşk da
Adamlar oldukları yerde falan duruyorlar yani. Öyle oynuyorlar. Yani düşük elo'daki çoğu arkadaşı karşısına aslında böyle tipler geliyor. Ama işte bir yerde cezalandıramıyorsunuz. Cesur olmanız gereken yerlerde cesur olamıyorsunuz. Haliyle rakibiniz güçleniyor bak. Mesela Yasuo'nun üstüne burada gitmekte fayda var.
ve
<gasps>
Nişan alıyorum. Ben ıskalamam.
Bu yaptığımı yapmayın, tamam mı? Bu <laughs> Adam bir anda arkadaşlar çok fazla şey yaptı ya. Anlık hasar çok fazla vurdu. Yoksa mümkün değil, bizi kesemez diyor. <laughs> Burayı izleyenler yorumda belirtmezlerse sevinirim. Bak dakikayı görmediniz. Böyle bir dakika yaşanmadı, tamam mı? Yasuo'ya shutdown verdik beş yüz gold ya ilave. Aa, Zed vuramadı.
Tekrar doğacağım. Ben hala ben.
Güzel. Ama başkası olsa onu doşlamıştı bu arada elli defa. <laughs>
Işık unutulur. Ölüm yaşamı ister.
Büyük çıkar diye umut ettim. Çıkmadı yük ya.
Ağ sana lazım.
O şifa geç geldi reisim. Daha erken gelse. Ya son duvarın içerisinden vurabilmek ne kadar güzel değil mi? <laughs>
Yazılı olacağım. Sistem çabanın tek yolu içine.
Abi Akali be. Abi. Hayattaki şansım. İyi ritim yakaladık bizim Bel'Veth'le.
O canavar acıyla haykırmalı.
Kaçamazsın canım benim. Kaçamazsın. Sıkıntılı fight'tı bu arada. Ölebilirdim. Ciddi ciddi her an ölebilirdim. Hemen şu Yasuo'yu da bir aradan çıkartalım. yüz bir stack. Tertemiz. Tamam, dakikası da güzel inhibitörün. Her şey iyi. Rakipte de dört kişi ölüyor. Bu demek oluyor ki bize bir kule daha gelecek. O slow'u yedikten sonra zaten adam kaçamıyor. Yani bu yük de gelsin. Her taraf yük. Bir yerden sonra minyon dalgası böyle çok fazla birikiyor ya. O arada çok güzel stack kasmanız lazım.
Her şey harekettir.
Bakın patır patır rakip kesmeye başladı ha. G G. Güzeldi arkadaşlar. Alt koridorda her şeye rağmen destekte senna de bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.